Değerli izleyicilerim merhaba. Pirhanoğlu'nun Penceresi, Kur'an'ın Işığında Kavramlar bölümünden sevgiler, saygılar, esenlikler diliyorum. Yine yepyeni bir çalışmayla karşınızdayım. Bu programımızda Kur'an'da kalp kavramını işleyeceğim. Kalbin iki yüzü, biyolojik mucize ve manevi merkez olarak kalp. Kalbin maddi, biyolojik, fiziki işlevi ve özellikle de manevi durum üzerinde bir çalışma yapacağım. Kalbin maddi durumu, işlevi, kalbin manevi halleri nedir? Kalbi temiz olmak ne demek? Kalp kirliliği, kalp kararması, kalp daralması ne anlama geliyor? Kalp krizi nedir? Manevi olarak kalbin kriz geçirmesi ne anlama gelmektedir? Mutmain kalp, itminana ulaşmış kalp nasıl olur? Mühürlenmiş, kilitlenmiş kalp ne anlama geliyor? Marazlı kalp nedir? Kalbin hem maddi hem de manevi yönden marazlı yani hastalıklı olma hali nasıldır? Kalbinizin yönü doğru mu? Manevi kalbi temiz tutmanın yolları nelerdir? Aklı, aklın yönetim merkezi olan kalbinizi nasıl koruyabilirsiniz? Gerçek huzuru ve manevi derinliği keşfetmek için bu videoyu lütfen kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Bedeni manevi yönetim merkezi kalp karargahı, Allah'ın nazargahı olan kalp. Kur'an'da kalp duasıyla başlayalım. Evet, özünde sözünde iyi, sevgi ve merhameti sonsuz Allah'ın adıyla. Kalp biyolojik maddi bir organ, aygıt olarak işlevi. Vücutta kirlenmiş kanı toplar damarlara alıp akciğere gönderip orada kirli kan temizlenip oksijen aldıktan sonra atar damarla vücudun bütün organlarına, kılcal damarlara varıncaya kadar kanı iletir. Böylece vücut hayat bulur. Kansız hayat olmaz. Evet kıymetli izleyiciler, kalp bedende manevi olarak bir karargah durumundadır. Dolayısıyla da önemli bir merkezdir burayı. Bu merkezi ele geçirmek için de iki kuvvet, güç kuvvet vardır, karşıt kuvvet vardır. Birisi rahmani, biri şeytani. Hangi güç kalbi ele geçirirse ilkelerini, kurallarını koyarak bedeni yönetmeye kalkışır. Dolayısıyla da bizler kalbimize sahip çıkmalıyız ve kalbimizi rahmani olan güce yöneltmeliyiz. Evet, Kur'an'dan E, kalp duası ile başlayalım. Ali İmran suresi sekizinci ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahul azim. Sözün doğrusunu Yüce Allah söyler. Şöyle dua ederler onlar, müminler. Rabbimiz bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından merhamet ver. Şüphesiz ki bolca veren yalnızca sensin. Evet, kalplerin saptırılması anlamındaki dualara geçmeden önce Peygamber Efendimizin de bu konuda bir duası var. Ey kalpleri elinde tutan Allah'ım, evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi dini İslam'a, hidayete sabit eyle diye dua etmiştir. Biz de bu duayı kendimize dua edinmeliyiz. Evet, kalbimizi mutlaka korumalıyız. Dış etkenlere karşı korumalıyız. Hem maddi hem de manevi beslenmesini sağlıklı yapmalıyız. Evet, burada kalplerin saptırılmasından da bahsediliyor. O da ayette ifadesini bulduğu gibi Estağfirullah. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Şüphesiz ki kafir olanları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. İman etmezler. Neden etmiyorlar? Ayetin devamında hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışavetin ve lehum azabun azim. Bu nedenle Allah onların kalplerini ve işitme yani duyu organlarını mühürlemiştir. Gözlerinde de manevi bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap da hazırlanmıştır buyuruyor. Şimdi ayete dikkat ederseniz şüphesiz kafir olanlar yani inkarcılar, onlara uyarsan da, onlara nasihat, öğüt versen de, bir takım dersler versen de, uyandırmaya çalışsan da onlar kesinlikle uyanmazlar ve senin tebliğine, davetine uymazlar. Neden uymadıklarında ayette Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Acaba Allah onların kalplerini, o inkarcıların kalplerini mühürlediği için mi inanmış, inanmamış oluyorlar? Hayır. Allah sonucu bildiriyor burada. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak e, irade vermiştir insana, seçme kabiliyeti vermiştir. Seçimi insan yapmaktadır. Yani insan kalbini imana açması lazımdır. Çünkü inanma, inanmak fıtridir, doğuştandır, yaratılışta vardır, yani müsaittir. Dolayısıyla da Allah yolu göstermiştir. Kişi seçimini yapar. Dilerse imana kalbini açar, dilerse açmaz. Dolayısıyla da burada kişiler kendi kalplerini kapattıkları için, yani inanmaya, tevhide, imana kapattıkları için o kendilerini ne yapmış oluyorlar? Sonuçta Allah da onların kalplerini mühürlemiş oluyor. Evet, demek ki kalplerin saptırılması duasında da geçtiği gibi Saf efendim beşinci ayette geçen ne zaman ki onlar eğrildiler, yani hakikatten saptılar, Allah da onların kalplerini eğriltmiştir ve onları saptırmıştır. Yani kişi saptırılmasını isteyince, kalbinin de kapanmasını isteyince Allah saptırmış ve kalbini kapatmış oluyor. Bu ifadeyle birlikte düşünülüp anlaşılmalıdır. Yüce Allah hiç kimseyi durduğu yerde saptırmaz, kalbini kapatmaz, mühürlemez, kilitlemez. Kişi kendi istediğinden dolayı böyledir. Sapmayı dileyen, isteyen ve o yolda çaba sarf edenlerin bu niyetlerini onaylayarak istedikleri doğrultusunda sapmalarına izin, izin verir. Yani kişi sapmak istediği için Allah onun sapmasına izin vermiştir. Yoksa Allah saptırıcı değildir. E, diyeceksiniz ki burada e, niye Allah kişi kendini sapmasını istiyor veya kalbinin kapanmasını istiyor da o zaman Allah niye saptırıyor istediğinden dolayı? Çünkü Allah kişiyi serbest bırakmıştır. Sapanlar insanlardır. Bunu onaylayan veya buna izin veren ise Yüce Allah'tır. Yüce Allah çeşitli ayetlerde kimlere hidayet edeceğini beyan ederek bunu insanların istemesiyle ilişkilendirmekte, dileyene hidayet edeceğini, dileyeni ise saptıracağını, bakın dilediğini değil, dileyeni, isteyene hidayet edeceğini, isteyeni de saptıracağını, sapkınlığa layık olanları sapkınlıkta bırakacağını da böylece haber vermektedir bize. Evet. Devam edelim. Kıymetli izleyiciler, demek ki inkarcılar onları sen uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Neden? Çünkü imana, tevhide kalplerini kapatmışlar. Dolayısıyla da Allah onlara da böylece sonucu bildirmiştir. Bu nedenle onların kalplerini ve işitme duyularını mühürlemiştir Allah. Kişiler, insanlar kalplerinin mühürlenmesini istedikleri için Allah mühürlemiştir. Yine ayeti kerimede buyuruyor ki E, o kalplerde hastalık olanlar vardır. Evet, hasta. Yani bilin, biliniz ki kalbin bir maddi, fiziki, man, maddi olarak, biyolojik olarak hastalığı olduğu gibi, işte bu nedir? Yetersiz beslenmeden tutun, sağlıksız beslenmeden tutun, efendim aşırı yemelerden, içmelerden, baskılardan, streslerden tutun vesaire. Kalp ne yapmış oluyor? Biyolojik olarak basınç görmüş oluyor ve dolayısıyla da stres neticesinde kalp krizine varıncaya kadar, hatta e, kalp operasyonu geçirmeye varıncaya kadar gitmiş oluyor. Şimdi mad- maddi olarak böyle olunca da manevi olarak da kalpte hastalık vardır. Yani o inanmayan insanlar, inkar eden insanlar e, kalplerinde manevi hastalık, maraz olduğundan dolayı kalpleri kapalı, kapalıdır ve de hastadırlar. Yani manevi kalp hastalığıdır. Evet, diyor ki fi kulubim maradun fezadehumullah maradan ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Kalplerinde bir hastalık vardır onların diyor. Allah da bu nedenlerle onların hastalığını artırmıştır. Yani kişi kalbin hastalanmasına müsaade etmiştir. Nedir? İşte o kalp hastalıkları nedir manevi olarak? Nifaktır, şikaktır, yalandır, haset, husumet gibi kötü duygu ve düşüncelerdir. Dolayısıyla da yalanlamaları sebebiyle onlar için elem verici, yani Allah'ın davetini veya peygamber elçinin davetini efendim yalanlamalarından dolayı da Allah onlar için elem verici bir azap hazırlamıştır. Kıymetli izleyiciler, şimdi kavramsal olarak baktığımız zaman kalp sözlükte kalebe kökünden gelir ki mastarı bir şeyi başlangıcına doğru evirip çevirmek, döndürmek manasındadır. Doğru ve düşüncelerin ortaya çok hızlı gelip gitmesi, dönüp durması, evrilip çevrilmesi söz konusu olduğu için insanın bu duygusuna kalp denmiştir ki kalp, galebe, inkılap kelimelerde bu kökten türemiştir. Evet, bu köktendir. Türkçe'de yürek ve gönül dediğimiz şeye tekabül eder kalp. Terim olarak tıp bilimindeki göğsün sol altında yer alan, kan pompalayan ve çam kozalağı şeklindeki organ anlamından mecaz olarak kullanılan kalp, Türkçe'de midyeye, mideye kursak dediğimiz e, gibi, yani mideye kursak dediğimiz gibi o anlama gelmektedir. Evet.
Kur'an'daki kalp, ruh, şuur, vicdan, duygu, düşünce, dima ve akıl merkezi anlamında tümünü birden ifade eden ederek kullanılır. Yani demek ki e, bir meke, ana, ana merkez, yani biraz önce dediğimiz karargah gibi söyledik ya, ana merkez, yani vücudun, bedenin yönetim merkezi e, anlamındadır. Tıbbi anlamda kalpten mecaz olmasına rağmen vücuttaki yeri mekansız, yani la mekan, bedenin karargahı, yani Allah'ın nazargahı, Allah'ın baktığı yer orasıdır. Kişinin orada işte amelleri, niyetleri ne varsa bütün güzel duygu ve düşüncelerin olduğu yer olarak Allah'ın nazargahı, nazargahı ilahi diyoruz buna. Allah'ın gördüğü, baktığı yer. Filozoflar ise buna nefsi natıka derler. Bu anlamda kalp Türkçe'de kalbimden geçti, zihnime takıldı, aklıma geldi, kalbi yanmak, kalpsiz adam, göğsü daralmak, vicdanı sızlamak, yürekli adam, beyni uyuşmak vesaire deyimlerinde ifade edilmek istenen manaların hepsini içerisine alır. Kalp ve beyin, yani dima arasında ayrım yapılmaz. Birbirinin yerine geçecek şekilde de kullanılır kıymetli izleyiciler. Demek ki kalpler, yani kulüp, çoğul, gözler, ebsar ve kulak, semi, insan için bilgi edinme araçlarıdır. Size kulaklar, gözler ve gönüller verdik. on altı Taksim kırk altıda ayetinde geçtiği gibi hakikati idrak çabasında bunların tümü birden kullanılmalıdır. İnsanoğlu gerçeği arama yolunda tüm duygu organlarını, kalbini, yürek, vicdan, akıl, beyin, zihin, gözlerini müşahede, deney, tecrübe ve kulaklarını haber, rivayet, söz ve nakil ve harekete geçirmelidir. Yani hakikate ulaşmak için bu duyuların harekete geçmesi gerekir. Tümünü birden seferber etmeli, birini diğerine kurban etmemelidir. Evet, bunların, organların tamamı çok önemlidir. Bir şeye yöneldiğinde bunların hepsiyle birlikte yönelmelidir. Bunu yapmazsa kalbini ve kulaklarını mühürlemiş, Gözlerine de perde çekmiş olur. Bakın ayetin tam da açıklaması burada. Gözlerine de perde çekmiş olur diyor. Böylece karanlıklar içinde kalp gerçeği idrak edemez. Kendisine yönelmiş olan mesajı, buyruğu, emri, nasihatı, öğüdü alamaz. Bunlardan birine birini çalıştırır, diğerini ihmal ederse yine gerçekliğe şaşı bakmış olur. Yani hakikati ıskalamış olur. Evet, yani bu kafirler, inkarcılar, vicdansız, merhametsiz, yüreksizdirler. İnsanlıktan nasipleri kalmamıştır. Hırs, günah, şehvet, tamah, bencillik, büyüklük, kibir, gurur, kendini beğenme, haset, küfür ve inkardaki inatları kalplerini taş, taşlaştırmıştır, katılaştırmıştır. Bu kibir ve günah dolu hayat giderek gerçeği kavrama yeteneklerini iyice yitirmiş ve köreltmiştir. İşte böyle kalpleri taşlaşmış, vicdanları paslaşmış, yürekli, yürekleri kararmış, kalpleri e, mühürlenmiş, beyinleri donmuş, akılları tutulmuştur. Yoksa bunlar onlara rağmen olmamıştır. Çünkü doğuştan taşlaşma, paslanma, kararma, donma, tutulma yoktur. Yaratılışta böyle bir şey yoktur. Bunlar sonradan insanların kendi isteklerine, istekleri doğrultusunda olanlardır. Kim ne ekerse onu biçer, ne olmak istiyorsa oluşu o yönde doğrudur. <coughs> Kıymetli izleyiciler, İnsan ben benliği bir e, çiğ damlasına çevirir. Çevirirse çimenlerin üzerine düşer. Bir okyanusa dönüşür, dönüştürürse okyanusun erişilmez derinlik, derinlikleri olur. Eğer insan kargaya dönüşürse mezarlıkta, kartala dönüşürse yükseklerde uçar. Şu halde kader önceden belirlenme bir ilahi ön tasarım değildir. Dikkat buyurun. Yani Allah kişilerin, insanların kalplerini önceden mühürlememiştir. İnananlar, inanmayanlar diye kayıt düşmemiştir. Onu serbest bırakmıştır. Sonuçta kişilerin kendi tercihlerine göre. Şu halde kader önceden belirleme bir ilahi ön tasarım değildir. Potansiyel imkanların yapıldıkça ne ise olundukça ortaya çıkmasıdır. Kader tarih içinde Allah ile birlikte gerçekleşen bir yürüyüştür. Ne önceden ne sonradan belirleme yoktur. Hep bir ezeli şimdi halinde olaylar ortaya çıktıkça oldukça bilinmektedir.
Evet. Allah yazmaz kul azmadıkça diye boşuna denmemiştir. Kur'an'ın mühürleriz, onların kalplerini mühürleriz, hastalıklarını artırırız, helak ederiz, diz üstü çöktürürüz, yağmuru yağdırırız, rüzgarı estiririz ve buna benzer gibi. Biz sıgasıyla onları anlatışlarına dikkat çekilmiş oluyor. Bu Kur'an'ın kendine has hitap özelliği olup, bütün bir oluş üzerinde alınarak sahiplik vurgusu öne çıkarılarak insanın bunu görmesi istenerek anlatılmaktadır. Yani insanlar bir şekilde ne yapılmış oluyorlar? Her halükarda uyarılmış oluyorlar. Buna varlığın diliyle konuşan Kur'an diyoruz. Biz ifadesinin içinde insan ve Allah'ın birlikte gerçekleştirdikleri interaktif yani karşılıklı eylemler vardır. Bu yüzden insanı oluşlar bir yönüyle insana, diğer yönüyle Allah'a aittir. Kur'an Allah'ın insanla hitap, hitabı olduğu için onun zaviyesinden hitap boyunca biz üslubu öne çıkarılmış oluyor. Burada Muhammed Aleyhisselam e, bildiriyor ki, e, Kutlu Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, taşı attığımda kendisi atmıştır. Fakat aynı zamanda Allah atmıştır. Evet, insan kendi fiillerinin yaratıcısıdır. Fakat hem aynı anda eş zamanlı olarak yaratan Allah'tır. Yani burada e, yaratıcı olan Allah'tır. İstek üzerine elimizi hareket ettirmek, kolumuzu hareket ettirmek elbette ki bizim irademize bırakılmıştır. Ama o hareket, hareketi yaratan kimdir? Allah'tır. Hem öyle hem de böyle. Allahu alem. Benim anladıklarım bu konuda, bu ayette bunlardır. Evet. Şimdi fi kulubin maradun fezadehumullah maradan ve lehum azabun elim. Fi kulubihim maradun fezadehumullah maradan ve lehum azabun elim ma kanu yeksibun ayetine gelince Bakara suresi onuncu ayettir. Kalplerinde bir hastalık vardır. Onlar da bu nedenlerle onların hastalığını artırmıştır. Yalanlamaları sebebiyle onlar için hem elem verici azap vardır buyuruyor. Onların kalplerinde nifak hastalığı yerleştirmiştir. Yerleşmiştir. Yani öyle ki inanca kapalı ol, olunca artık o bir nifak haline dönüşmüştür. Allah hastalıklarını artırmıştır. Sürekli yalan söylemekte, hile ve hiyanet düşünmekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Burada maraz kelimesinde değinelim, ondan sonra programı bitirelim.
Maraza kökünden gelir ki bedenin fıtri halinden sapmasıdır. Bedenin veya organın fıtri yani doğuştan yaratılıştan sapması halidir ki inhiraf buna denir. Görevini üstlenilen şekilde yapmaması anlamındadır. Buna hastalık yani illet deniliyor. Demek ki şüphe, imansızlık da ya da itaatsizlik, imansızlık ya da itaatsizlik insanda asli değildir, hastalıklı bir haldir. Evet, hastalık bir haldir. Her çocuk doğarken iman ve itikat fıtratıyla doğar. Şüphe nedir tanımaz. Bunun için iman fıtridir. İnanma doğuştan fıtridir. Bu asli fıtrat ileride şüpheye düşmesi için değil, şüpheleri artması, doğru yolu bulması, onu doğru yöneterek imanı tabiat haline getirme, yaşam haline getirmesidir, içindir. Akıl ve vicdan doğuştan insanla birlikte gelir ve süreç içinde oluşur. İnsan heva ve hevesine uyarak, lezzet ve zevklere aşırı dalarak bunları içinde köreltmemelidir. Maraz işte bunların köreltilmesi durumudur. Marazlı kalp, hastalıklı, nifak, şikak, haset, husumet, krizli kalptir. Kalbin maddi krizi olduğu gibi manevi kriz halidir bu. Sürekli manevi hastalık üretmiş olur. Allah'tan sağlıklı, selim bir kalple sahip olmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başkaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.